Ben Hüsamettin Hocam'dan dinlemiştim de e, o da Allahu Alem Efendi Hazretlerimizin amcasının oğlu Mahmut Şevket Hoca'nın e, babasından, merhum babasından e, dinlediğini bize söylemişti.
Hı hı. Evet.
E, ki e, Efendi Hazretlerimizin annesi, inşallah hata yapmıyorum ki onun teyzesi olmuş oluyor.
Hı hı.
E, diyor çocuk çocuğuz diyor, işte eve geldik diyor, an, e, hayvanları getirmiştik. E, teyzem yani Efendi Hazretlerimizin annesi süt sağdı diyor. Bize birer bardak süt veriyor. Ki o zaman yaşımız altı veya yedi yaşlarında. E, ben içtim diyor ama e, işte Efendi Hazretlerimiz içmiyor. Daha altı yedi yaşlarında çocuk. Ee, annesi diyor oğlum niye içmiyorsun? Diyor ki bizim hayvan gelirken diyor komşu arazilerden otlamış olabilir. Bundan dolayı o sütte şaibe vardır. Ben bunun için içmeyeceğim.
Hı.
Yani bir hassasiyet, hakikaten büyük bir hassasiyet.
Evet.
Bu da tabii farklı bir açıdan bakıldığında Efendi Hazretlerimizin gerçekten murad olduğu, yani gerçekten irade olunan olduğu, e, çocukluk yaşından beri hallerindeki farklılığın bir göstergesi.
Evet. Hı.
E, Rabbim e, yani e, dünyada birlikteliğimiz oldu, ahirette de bizi ondan ayırmasın.
Amin.
E, onun bize öğretisi şeriattır.
Hı.
O şeriattan zerre kadar taviz vermekten bizleri muhafaza eylesin.
Amin.
Onun yolunu devam ettirebilmekte bizlere cümlemize muvaffakiyetler ihsan eylesin.
Amin inşallah hocam.
Burada şöyle diyoruz, yani onun yolu derken Efendi Hazretlerimiz farklı bir yolu ihdas etmemiştir.
Evet.
O bize şeriatı öğretmiştir.
Kendi diyor ya hocam kitabında diyor, Mahmutçu diyorlar. Mahmud'un bir dini mi var diyor.
Aynen öyle. Hatta kendi ifadesi, bir sünneti terk ettiğimi görürseniz bana tabi olmayın.
Evet.
Ama bu hassasiyeti biz ondan öğrendik.
Hmm.
Bu çünkü benim ailem, özellikle onu vurgulamak isterim. E, dedem olsun, dedemin kardeşleri olsun, hoca ailesi. Yani belli bir ilmi seviyeleri var.
Hı hı.
Ben merhum babaannemden işitiyordum. E, diyordu ki biz Efendi Hazretleri'ni, daha doğrusu Efendi Babayı tanıdıktan sonra haremlik selamlığı uygulamaya başladık. Yani halbuki e, yani bilgili, bu konuda bilgi donanımı olduğu halde hakikaten Efendi Hazretleri bir tecdit yapmış, bir yenileme yapmış, unutulanları tekrardan hatırlatmış.
Hmm. Bilgi, alim. Evet. Hmm.
Yoksa yeni bir şey ihdas etmemiş. O yüzden Efendi Hazretleri bize şeriatı öğretti. Biz bu şeriatı bir hakkın eğer bir şekilde öğrendiysek onun vesilesiyle öğrendik.
Evet.
Biz bu bağlamda Efendi Hazretlerimizin peşinden gidiyoruz. Onun bu öğretileri doğrultusunda hareket etmeye çalışıyoruz ki Rabbim cümlemizi ayırmasın.
Amin.